Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölüm çok uzun olmayacak. seksen beş artı player pick'imiz var, onu açacağız. Daha sonra da mağazada beş tane paketimiz var. Onları açıp videoyu bitireceğim. Ama ilk önce bir İsveç oyuncuları S B C'si geldi, ona bakalım. Daha sonra paket açılışına geçelim. Evet, videoyu sabah çekiyorum, o yüzden biraz sesim az çıkabilir. Ee, şu kadro kurma görevlerine bir bakalım. O S B C bayağı mantıklı geldi ama tabii ki yani oyuncular e, soru işareti. Lindelöf bence iyi olacaktır. Ya bir kere e, inanılmaz win, yani öyle söyleyeyim. E, hani bir tane neredeyse Florenzi fiyatına üç tane oyuncunuz oluyor. doksan iki, doksan üç ve doksan dörtlük. Yani seksen altı istiyor. Gerçi iki tane sezonun takımı istiyor. Yani vardır herkeste zaten. Bayağı bir kırmızılardan, oradan buradan garantili paketlerden kalmıştır. Lindelöf gayet iyi duruyor. Yani Premier Lig'de e, iyi defanslar var ama Lindelöf de gayet iyi. Yani bu Forsberg falan çok kullanılacağını düşünmüyorum ama Forsberg iyi görünüyor. Eliasson da fena durmuyor, yani oynayabilecek bir kart gibi. Yani bu S B C'ler bence yapılır. Yani çok mantıklı. üç tane kartınız oluyor yani doksan iki, doksan üç, doksan dört. Bir tane dediğim gibi neredeyse Florenzi fiyatına ya da herhangi bir tane oyuncu fiyatına. Bence gayet mantıklı. Onun dışında seksen beş artı e, player pick geldi. Onu zaten yaptım. Şimdi onları açalım. Başka da bir şey yok zaten. Evet, başka bir şey yok. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. beş tane de paketimiz var zaten. Onları da açalım. Daha sonra videoyu bitirelim. Paketlerimiz bunlar ama ilk önce bizi tabii ki player pick'e atacak. Evet, bastık. Bakalım ne geliyor. Yani kötü geldi. En azından bir tane futbol festivali bekliyordum. Ama gelmedi. Sancho'yu alalım. Yüksek rating. Şimdi paketlerimize geçelim. Bunlardan iyi bir şeyler çıkaranlar kesin vardır. Yorumlara bekliyorum. Benim çünkü şansım biliyorsunuz bir tek seksen bir artıda işe yarıyor. Buradan da bir şey gelmedi. Bu mesela şey falan da yapabilirler ya. Garantili futbol festivali paketi falan. Öyle şeyler de getirebilirler aslında. Daha heyecanlı olur. Ee, küçük nadir karışık oyuncu paketini açalım. Yine bir şey gelmedi. Zaten bunlardan pek bir şey beklemiyorum. Bunları da gönderelim.
Bu arada biliyorsunuz hani ben bu hafta sonu V L oynamadım. Ödüllerini açtırmak isteyenler olursa e, talibim. En azından farklı hesapların e, ödüllerini görmüş oluruz. Üst düzey altın oyuncu paketini açalım. Yani Gold üç, Gold iki üzeri her türlü e, hesabın ödüllerini açabilirim. Share Play de yapabiliriz. E, normal e, şey de yapabiliriz. Hesabı da bana verebilirsiniz. Ben girip de açabilirim. Ama perşembe akşamı olacak. Çünkü işten geliyor oluyorum. Anca e, çekebilirim videoyu. Eğer o zamana kadar beklerseniz paketlerinizi açarım. Jumbo Premium altın oyuncu paketini de açalım. Board geldi. Yok mu abi kanalda bir Top iki yüz falan ya da Elite falan? Açalım bir ödülleri ya. Bence vardır. PlayStation dörtte Elite yapan, Elite üç, Elite iki, Elite bir hiç fark etmez. Gold birde, Gold ikide olur. En az Gold üç olsun yeter. Son paketimiz. Evet, Walkout. Aha geldi. Vallahi bir şey geliyor. Ne geliyor? Brezilya. Zakaria değil mi? İnşallah satılabilirdir. Neyse bir tane çıkardık. Satılamaz. Yapma bana bunu, yapma işte. Ben ne yapacağım şimdi bunu? Boşuna iş çıkardı ya. Neyse bunu sonra sırala diyeceğiz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.